Bursada bugünden herkese merhaba. Mahallemde Neler Oluyor programında bu hafta Hocahasan Mahallesi'ne geldik. Mahalle muhtarı, esnaf, vatandaşla konuştuk. Bakalım Hocahasan Mahallesi'nde neler oluyor? Hep birlikte izliyoruz.
iki bin on dokuzda seçildim. Bu üçüncü dönemim Hocahasan Mahallesi'nde. Dördüncü döneme doğru gideceğiz Allah izin verirse. Mahalle sakinlerinin sayesinde tabii. Mahallede sorunlar, her mahallede olan sorunlar bizlerde de var. İlk baştan en büyük sorun diye hitap edeceğimiz kentsel dönüşüm. Niye diye sorarsanız, Büyükşehir Belediyesi kentsel dönüşüme girdiğini söylediğinden bu yana mahalle sakinlerimiz her kafadan bir ses çıkıyor. Yok yeşil alan olacak diyorlar. Yok bizim buralardan, buralardan bizi kaldıracaklar diyorlar. Ee, biz de bu vatandaşlarımıza bizlerden duyduğunuz konuları, söylemleri riayet edin. Başka kim ne derse desin kulak asmayın. Çünkü ilk söylenecek konu Büyükşehir'in bizlere, muhtarlara, biz muhtar, muhtar olan Osman Gazi'deki kentsel dönüşüme girecek olan muhtarlara ilk ifadesi. Ondan sonra vatandaşlarla birebir belediye çağırmadan zaten hiçbir şekilde hiçbir işlem olmaz. Mahallemizde Suriyeli, yani sorun derken Suriyelimiz yoğunlukta bir Sur-, Suriyeli var, vatandaşlarımız var. Şu anda e, benim mahallemde Hocahasan Mahallesi'nde iki bin dört yüz kişi kayıtlı Suriyeli bunların. Bunların işlerinde ortalama e, elli hane, elli hanede Türk vatandaşı olan var. Resmi kayıtlı Türk vatandaşlığına geçen Suriyeliler var. E, bunların zaten şimdi bazı insanlarımız diyor Suriyeliler oy kullanıyor. Türk vatandaşı olanlar oy kullanıyor. Yani Türk kimliği olan, mavi kimliği olanlar arkadaşlar oy kullanacaklar. İlk zamanlar yaşanıyordu. Şu anda pek öyle bir şikayet anlamında gelen fazla bize yok. Mesela şöyle söyleyeyim. Ee, benim üstümde Suriyeli bir aile var. Örnek vereyim. yedi kişilik aileler, beş tane çocuğu var. Bunlar da alışkanlık herhalde ki gece geç vakitlere kadar, saat gece üçe dörde kadar uyumuyor bu çocuklar. Hep patır kütür, yok koşma, yani gürültü had safhada. Bu sade bu kendim bildiğim için, kendim yaşadığım için bunu dekare ediyorum. Çünkü bu konularda çok şikayetler geliyor vatandaşlardan. Aynı şikayetleri ben de yapıyorum diyorum. Bende de var. Ben de Muzdaripim. Yani şikayetçiyim ama yapacak bir şeyimiz yok işte. Memur arkadaşları arıyoruz. Geliyorlar, uyarıyorlar, gidiyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok. Ama kendi yaşam ve kültürlerinden hiçbir zaman için taviz vermiyorlar. Mahallemizde asayiş sorunu yok desek yalan söyler. Torbacı tabir ettiğimiz, torbacı tabir ettiğimiz insanlarımız var. Mesela bizde Çiçek Sokak var. Alan Sokak var. Düzyer Sokak var. Bunun yanında Taşım Sokak var. Bu sokaklarda ve bunun yanında Kanarabaşı Sokak var. Yani torbacılık had safhada demeyelim de şu anda narkotik güzel bir çalışmalar yapıyor. Yani yarı yarıya eksildi diyebiliriz. Ama yok dersek yalan söyleriz, yine var. Yani bunları kazısan, ne kadar kazırsan kazı ille çıkıyorlar. O gidiyor, öbürü geliyor. Biri gidiyor, diğer öbürü geliyor. Yani ne kadar toplarsan topla ille çıkıyor bunlar. Belli sokaklarımızda bizim giderlerde en son iki gün önce bir yağmur yağdı. Belli bodrumlar hep geri tepme oluyor. E şimdi bunlar kentsel dönüşüm şu günü olacak diye bir kaide yok. Zaman zaman geçtikçe e, bu altyapıların da yapılması gerekmekte. on ikinci Aykut Sokak'ta giderlerle ilgili bir problemimiz var. dört bina muzdarip şekilde su basması oluyor. Zemin katı olduğu için vatandaş hani banyosundan, tuvaletinden pis gider suları girmekte. Bunlar da hep sakınca yani. Hastalığa davet. Bunları ibraz ettiğimiz zaman da işte şu gün geleceğiz. Tamam, notumuzu aldık. Bu şekilde bizleri de sallıyorlar yani.
Mahallenin eksiği Suriyeliler işte şey var bir tek. Apartmanda çok Suriyeli var.
Rahatsız mı oluyorsunuz?
Ya bazen oluyoruz. Evet. Çok gürültü oluyor. Mesela gece saat on birde on ikide çocukları bir türlü uyutamıyorlar evde. Çok bağırışlı, bağırışlar. Yani bir de anlayamadığım herhalde oradan mı kaynaklanan, hani buraya göçünden mi kaynaklanıyorlar burada? Onlar da toplum içinde, aile içinde oturma şeyliği yok. Kültürel farklılık var. O, ondan çok sorun yaşıyoruz.
Mahallede sorun dersiniz, ben genel anlamda söyleyeyim. Yani biz oturan sakinler olarak genelde bir sorunumuz yok. Ama az evvel arkadaşımın söylediği gibi şu an Suriyelilerin bizim kültürümüze, bize ayak uydurmaları çok zor. Yani kişisel ilişkileri farklı, hayata bakışları farklı. En basit örneği, ekmeği geliyorlar, çöpün yanına atıyorlar. Çöpe atmıyorlar, günah ya. Yere atıyorsunuz. Buraya koyun örneğin. Örnek olsun diye söylüyorum. Az evvel dediği gibi geceleri sabaha kadar uyumuyorlar diyebilirim.
Ha ben kendi apartmanımda olanlar için sağ olsunlar uyumlular. Ama genel olarak öyle. Ee, onun dışında e, bizim muhtarımız zaten birlikteliğimiz iyi yani genel olarak, mahalle olarak da. E, zaman zaman bir de şu var, e, bu konuda emniyet son zamanlarda epeyce şey yaptı. Mahallede çok fazla uyuşturucu ve yabancı madde mi diyelim artık, yani çok fazlaydı.
Yabancı madde diyelim.
Son zamanlarda e, epey sıklaştırınca biraz daha rahatladı. E, son zamanlarda bu kentsel dönüşümle ilgili bazı ifadeler çıktı. Ben inanmıyorum şahsen. Altıparmak ve Çarşamba'ya kentsel dönüşüm girecekmiş. Kentsel dönüşümün amacı çevreyi rahatlatmak. Çevreyi rahatlatmanız için burada kentsel dönüşüm yapacak ekonomik olarak gücünün olduğuna ben inanmıyorum. Kimsenin. Hem oturanlar için hem yapacaklar için. Neden? Çünkü beş ila yedi kat arasında çok fazla bina var. Nasıl yapacaksınız? Buradaki yapılan kentsel dönüşüm gibi yirmi beş kat yapacaksanız çözersiniz. Ama yirmi beş kat değil de yine aynı şekilde yapacaksanız şu an kentsel dönüşüme girme şansı sıfır.
Bizim mahallemiz eskiden çok güzeldi. Tabii yabancılar gelmeden evvel. Mahallemiz güzeldi. Yabancılar geldi, mahallemiz bozuldu. Şimdi Bursa'nın en yani kötü semti burası oluyor.
Bu yabancılar, göçmenler daha çok taşındığı için her eşyayı bırakıyorlar burada.
Göçmenler kardeşim.
Biz, biz attırmak zorundayız.
Kardeşim. Daha evvel, daha evvel bu çöp şeylerinde, söylerin, bu, e, kutularında, tamam mı? Dolmuyordu. Dolmuyordu ya. Ben biliyorum yani, ben doğma büyüme buralıyız yani. Şimdi nasıl biliyor musun? Almıyor, yerlere bırakıyorlar. Bütün pislikler var yani. Hı.
Bir tane okulumuz var bak şu semtte bir tane. Altı parmak ikinci. Biz torunlarımızı özel okula gönderiyoruz yani. Senede yetmiş seksen bin lira para veriyoruz.
Evet, evet.
Okul mu var yani? Şimdi mahallemizin bu öteki sorunları başka, işte bu göçmenlerden dolayı bilmem ne, Suriye'den dolayı biz mağdur yani bu insanlar. Gece olunca bir ge- gece çekseniz bir tane Türk kadını yok ama onlardan dolu.
Dolu.
Çarşamba pazarı ne hale geldi?
Peki okulun yetersizliğinde dışarıdan gelen yabancı insanların etkisi var mı?
Çok. Yüzde elli, yüzde elli onlar zaten.
Tabii.
Yüzde altmış onlar.
Tabii.
Burada en büyük sorun Suriyelilerin olması. Erkekleri berberden, kadınları kuyumcudan çıkmıyor. İç çamaşırı satan dükkanlardan çıkmıyorlar hiçbir şekilde. Ama hala para yok diyorlar. Kiralar çok yüksek. Bir evde on beş kişi kalıyorlar. Kişi başı bin lira para koysa ay sonu geldiğinde zaten on beş bin lira yapıyor. Bizim insanımız da paraya aç ne yazık ki. on beş bin lira kiraya.
Veriyorlar o bu vatandaşlara. Evinin ne hale geleceğini düşünmüyor. Ama bizim gibi bir çalışan asgari ücretli insanlar on beş bin lira kira verme gibi bir lüksümüz yok. Bu durumda ev konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Dükkan konusunda sıkıntı yaşıyoruz. Çocuğum okula gidiyor. Okulda sınıfında var yirmi tane Suriyeli, dört tane Türk. Yani Türkçe konuşmayı unutuyorlar. Zorunlu Arapça dersi geliyor. Hani biz onlar Türkçe öğrenmesi gerekirken bizim çocuklarımıza Arapça öğretmeye çalışıyorlar. Çarşambanın başından bir girin kent meydanı tarafından içeriye doğru döner kokusundan geçemiyorsunuz. Çarşambanın biraz daha iç kısımlarına girdiğinizde Selimiye taraflarına lahım kokusundan geçilmiyor, durulmuyor. Yani bu insanlar bu bizim kokusundan rahatsız olduğumuz yiyecekleri nasıl yiyebiliyorlar? Tamam, kültürleri o şekilde olabilir. Ona bir şey demiyoruz ama bizim kültürümüzü değiştirmeye çalışmaları, bizim onlarla yaşamaya mecbur bırakabilmemiz bizim zorumuza gidiyor Türk genci olarak. Bu konuda biz çok şikayetçiyiz.